Merhaba arkadaşlar. Şimdi kalın macun çatlaklarını nasıl kazırız onu göstereceğim. En pratik yöntem. Hem sacı bozmayacağız hem de macun çatlaklarını kazıyacağız. Gördüğünüz gibi bu gördüğümüz pasta makinesi. Pasta makinesinde aparat takıp zımpara takabilirsiniz. Bu zımparayla istediğiniz kadar kalın macun olsun. Yavaş devirde sacı bozmadan bu şekilde isterseniz kabuğu, isterseniz arabayı komple kaba macunu kazıyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.